Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ayaz Game Tr kanalından Gökhan, biz kanalıma hoş geldiniz. DLS 19'da çok güzel bir challenge ile karşınızdayım. Çok fazla yorumlarda gördüm abicim. Dediniz ki Gökhan abi ülkeler kadrosu kurmaya çalış, çarkı çevir, çarktan hangi oyuncular gelirse o ülkelerden oyuncu al, o ülkelerden ilk 11 oluştur. Tam tamına iki tane ülkeden oyuncu seçeceğim ve sizler bunun kıyaslamasını yapacaksınız. Sizce hangi kadro iyi diye. Tahminlerinizi bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Şunu fark ettim, sonuna kadar izlediğiniz videolarda arkadaşlar gerçekten bize katkınız daha fazla oluyor. Mesela geçen gün bir tane videom 5,5 dakika ortalamayla izlenmiş. Yani izleyen bir kullanıcı ortalama 5,5 dakika bizi izlemiş. Lütfen sen de bizi sonuna kadar izlemeyi unutma. Bize destek olmayı unutma. Şimdiden sana çok teşekkür ederim kankam. Lütfen artık kanala da abone olun. Şu bayram öncesi 100.000 abone olalım. Dev çekilişimizi yapalım. Belki sizler de güzel şeylerden faydalanmış olursunuz. Çünkü güzel bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Yani öyle diyeyim, artık daha fazla ne diyebilirim ki? Geleceğiz abi. Mevzuyu anlatayım. Şimdi çarkı çevireceğim. Çarktan ne gelirse arkadaşlar, hangi ülke takımı gelirse ben ondan bir takım oluşturmaya çalışacağım. Ve sizler bu takımı diğer takımla kıyaslayacaksınız. Hangi takımın iyi olduğu ile ilgili. O yüzden videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. İlk başta çarkı çevireceğiz abi. 18 kişi mi olsun, 11 kişi mi olsun? 11 kişi olsun abi. Çarkı çevir diyoruz. Burada ülkeler mevcut. Ülkeleri saymadım ama Danimarka, Türkiye, Belçika, Portekiz, Fransa, İspanya, Hollanda, İngiltere ve İngiltere mi geldi, Brezilya mı geldi? Evet, İngiltere'yi galiba seçiyoruz. Evet, İngiltere. Çark çevirden ilk takımımız İngiltere. Sizlerin vaktini yormak istemiyorum ama ilk takımımız İngiltere. Kaleciyle başlayacağız arkadaşlar. Pickford'la. Jordan Pickford kaleciyle başladık. Defans hattına Trent Alexander-Arnold olsun ya. Alexander-Arnold olsun abi. Başka bir oyuncu da oynuyordu ama biz Arnold'da devam edelim. Sol bekleri kim? Chilwell mi? Shaw. Luke Shaw'u oynatıyor aslında. Chilwell de olabilir ya. Fark etmiyor abi ya. Hangisini oynatımın çok da açıkçası mantığı yok. Gene de biz kadromuzu kurmaya devam edelim. Luke Shaw'u aldık. İngiltere'deki diğer oyuncu Harry Maguire. Maguire dışında başka kimi oynatıyor stoperde? Abi bilmiyorum ki. Bir dakika, def kısmına gelelim. Aklıma gelebilir. İngiliz oyuncu lazım bize. Defans kısmından İngiliz oyuncu lazım. Kim oynatıyor, kim oynatıyor? Abi maçı da takip ettim de böyle aklımdan uçmuş gitmiş gibi bir şey. Çok fazla İngiliz defans oyuncusu da gözükmüyor bu arada. Böyle aham şaham. John Stones. Stones'u sanki oynatıyor. John Stones orta sahaya gelelim abi. Orta sahada Henderson'ı oynatıyor. Declan Rice var. Declan Rice'ı da alacağım. Jordan Henderson kaptan golle döndü. Gerçekten Rice diyeceğiz abi. Direkt çıkar. Rice pirinç ismi gibi şu an.
Kötü bir espri oldu. Tamam, kızmayın. Declan Rice bu kadar kötü mü? Declan Rice bakar mısın? DM'de 74. Ki gerçekten iyi bir oyuncu. Orta alana gelelim abi. İngiliz kadrosu kurabildiğimiz kadar kuracağız tabii ki de İngiliz oyunculardan ama tabii oynayanlardan oluşturmak çok çok daha mantıklıymış gibi geliyor. İngiltere orta sahası Raheem Sterling. Alınır mı? Alınır abi. Affeder miyiz? Affetmeyiz. Sterling de güzel performans. Dele Alli galiba kadroda yok. Alli kadroda yok diye almayacağım gibi. Orta sahasında şey var. Mason Mount var. Uf. Abi ne oyuncu ya. Mount'un o zamanki değerine bakar mısın abi? 73 ile oynuyor adam. 73. Mason Mount 73 ile oynuyor. Şaka gibi. Yemin ederim şaka gibi. Başka kimler oynuyor? Biraz aşağılara doğru inelim. Aaron Ramsey, Gallerli, başka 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 bize İngiliz lazım. Ross Barkley. Barkley hakkında gerçekten bir fikir sahibi değilim. Oynatıyor mu oynatmıyor mu? Gözüme böyle aşina olacak bir oyuncu daha gelecek. James Milner bilmiyorum. Eric Dier. Jadon Sancho var. Bir de Dier'i alacağım abi. Eric Dier. Eric Dier'i de aldık. Gelelim forvet hattına. Harry Kane var. Forvet hattında Kane bizim bir tanemiz ya. Kane gerçekten iyi bir performans ortaya koyuyor. Harry Kane güzel. Şimdi Harry Kane dışında kim vardı? Kim vardı? Kim oynatıyor ki abi bu çocuk? Çocuk diyoruz da Southgate. Southgate'i de çok beğenmiyorum ama yani biraz defansif oynatıyor gibi geldi bana takımı. Başka kim var? Jamie Vardy alalım abi. Kadroda olur olmaz çok da önemli değil. Jamie Vardy almak istiyorum açıkçası. Ya sanki bir forveti daha var, bir forveti daha var. Aklıma gelirse alacağım da keşke bunlara biraz hazırlanmış olsaydım ya. Şu an kendimi gerçekten biraz cahil hissettim gibi. Andy Carroll ne alaka? Danny Welbeck ne alaka? Welbeck var mı? Galiba Welbeck'te yok. Emin değilim ama galiba Welbeck'te yok gibi. Danny Ings. Kim ya diğer forveti? Vallahi şaşırdım. Yemin ederim şaşırdım. Ya bunlar sanki iyiymiş gibi ya. Bunlar sanki iyiymiş gibi. Kane'e alternatif var. Tamam okey ya, çok da uğraşmayalım. Şimdi İngiliz kadrosuna geldik abi. İngiliz kadrosunu oluşturduk. Kimle başlayalım? Pickford'la başladık abi. Trent Alexander-Arnold, Luke Shaw, Kyle Walker da aslında bir kadroda bulunsaydı fena olmazdı. Jordan Henderson abi. Kafayı mı yedin Gökhan? DM pozisyonunda Eric Dier LM olarak oynatılabilir mi? Oynatılır. Neden oynatılmasın? Sterling'i bu kanada alacağım. Mason Mount şurada oynar. Declan Rice şunu orada oynatacağım. Ve Harry Kane tek forvetim şeklinde. Pickford, Shaw, Stones, Maguire, Arnold, Rice, Henderson, Mount, Sancho, Kane, Sterling. Benim kadro bu şekilde. Gelelim abi diğer çarkımızı çevirmeye. Bakalım bu çarktan gelecek olan takım hangileri? Bir ülkeleri sayayım. Brezilya, Arjantin, Belçika, İtalya, Portekiz, Danimarka, Fransa, Almanya, İspanya, Türkiye, Hollanda, İngiltere, Brezilya tekrardan döndük. Bakalım karşımıza ne çıkacak? Çok merak ediyorum. İtalya gelirse efsane olur. Çok pardon ya.
Arjantin mi Belçika? Çok ilginç. Belçika'yı kuracağız. Belçika'da sevilir abi. Harbi diyorum, Belçika'da sevilir. Gelelim abi, Belçika'yı kuralım. Tabii Courtois ile başlayacağız. Alacağımız oyuncu. Courtois dışında defans hattında Denayer var değil mi? Denayer var gibi. Denayer var gibi abi. Denayer'la başlayacağız. Devam edeceğiz. De Bruyne de var da tabii defans hattıyla başlayacağım için. Jason Denayer'la başladık. Devam edelim. Vertonghen galiba var abi. Emin değilim ama. John Vertonghen var. Tamam, çok güzel. RB pozisyonunda kim oynatıyor? Sağ bekleri kim ya? Belçika'nın sağ beki kimdi? Meunier. Meunier oynatacağım abi. Thomas Meunier. RB. Oyuncu sat abi. Hiç affetme. Melchiorri git. Wilson git. Eswood git. Devam edelim abi. Thomas Meunier'i de aldık. Gayet güzel. Sol bek, sağ bek tamam. Sol bek tamam mıydı abi? Ben sol beki kime aldım bu arada? Vallahi kaçtı. Orta sahaya gelelim. De Bruyne tabii ki de De Bruyne abi. De Bruyne'siz olmaz. Torgan Hazard olmadığı için Eden Hazard'ı alacağız mecburen. Witsel var halen galiba oyunda. Witsel. Witsel mi yazılıyor? W ile mi yazılıyor? Galiba W ile yazılıyor. Emin değilim ama. Evet, Axel Witsel. Axel Witsel alınacak diğer bir oyuncu. Hazard var abi. Hazard'ı kaçırmamamız lazım. O da LM pozisyonunda oynuyor. Tabii oyuncu sat dememiz lazım gene. Oblak işime yaramayacak. Carson işime yaramayacak. Buradaki Kefoid, işte Badilla gibi işte değişik değişik oyuncuları satalım. Bu Cagni ne alaka? Modu Cagni. Çok ilginç o da. Şimdi geldik buradan Eden Hazard'ı da aldık. Doku yok oyunda galiba. Emin değilim ama galiba Doku oyunda yok. Başka kim var Belçika'da? Başka kim var Belçika'da? Doku'ya bakalım da Doku zannetmiyorum ya. Jeremy Doku daha çok genç abi. Jeremy Doku daha çok genç. Forvet hattına geleceğiz. Dwight Origi, Lukaku. Lukaku'suz olmaz. Dwight Origi'yi alacağız. Mertens var. Mertens de alınacak aynen. Mertens de alınacak oyuncuların başında geliyor. Kadroları kıyaslayacağız. Sizler karar vereceksiniz. Dries Mertens gayet güzel. Bu arada oyunun en yavaş oyuncusunu da görmüş bulunmaktasınız. Hazard aldık. Mertens'i aldık. Bir defans eksiğim vardı sanki. Bir defans eksiğim var gibi. Kompany yok artık. Kompany milli takımda oynamıyor. Aa, aklıma gelecek abi. Aklıma gelecekti. Kim? Belçikalı oyuncu kim? Bir düşüneceğim, bulacağım. İnşallah yani biraz zorlayacak bizi ama aşağılara doğru iniyorum. Dediğim gibi keşke hazırlanıp gelseydim ama arkadaşlar gerçekten spontane gelişti. Çok da video çekesim yoktu. Bir anda böyle karar verdiğimi ifade edeyim. Abi bir tane Belçikalı bize sol bek lazım. Bir tane Belçikalı sol bek. Yani Lamberts Yok ya, çok kolay gözükmüyor. Belçika'da kim oynuyor ki başka abi? Aklıma getirmeye çalışıyorum. Gerçekten aklıma getirmeye çalışıyorum ama inanın aklıma şu an herhangi bir şekilde Belçikalı oyuncu gelmiyor abi. Neredeyse Maçkolik'ten bakacağım. Belçikalı oyuncu var mı diye. Vallahi bakar mısın abi? Sol bek, mol bek. Şey var, bir tane Jordan Lukaku galiba var. Ama Lukaku şey var mıdır bilmiyorum abi. Jordan Lukaku'nun olduğunu biliyorum. Yok abi, yemin ederim bir sol bek bulamadım. Vallahi bulamadım, billahi bulamadım. Böyle bir şey yok. Belçikalı sol bek mi yok abi? Belçika'nın herhalde harbiden sol bek eksiği var. Jelle Van Damme olsun abi. Ya o kadar absürt bir oyuncu ama yapacak çok fazla da bir şey yok. Jason Denayer kurduk. Courtois kurduk. Tielemans var bu arada. Tielemans'ı almam lazım. Şöyle de yaptık. Thomas Meunier'i de aldık sağ beke. Başka Lukaku burada oynayacak tabii ki de. LM pozisyonuna seni alacağım. Dries Mertens'i böyle Van Damme'yi burada oynatacağız. Courtois, Van Damme, Thomas Meunier. Orta sahada sanki bir eksiğim kaldı gibi Belçika'dan. Aynen. Belçika'dan bir orta saha eksiği gözükmüyor değil. Hemen gelelim abi Belçika'nın orta sahasına. Başka kimi yerleştirebiliriz? Yemin ederim şu an oyuncuların aklıma gelmiyor oluşu da çok değişik ya. Harbi çok değişik. Şöyle gözden geçirelim. İlla kaliteli bir oyuncu gelecektir. Tielemans. Tielemans'ı al ya. Direkt koy, hiç uğraşma bile. Tielemans. Bak Yuri Tielemans. Başka alternatifim yok. Şimdi sizler, çok pardon, çok özür dilerim. Sizler kıyaslamanızı yapın. Yuri Tielemans. O da oldu. Şimdi gelelim abi. Sol kanat Thorgan Hazard. Forvet hattı Lukaku. Ve Mertens'le De Bruyne, Tielemans, Axel Witsel, Van Damme, Vertonghen, Denayer, Meunier ve Courtois. Abi başka bir tane daha defans olması lazım. Yemin ederim bir türlü aklıma gelmiyor. Jordan Lukaku var mı acaba? Lukaku'yu zannetmiyorum abi ya. Çok zor. İnanın çok zor. Yok. Kayode'ye bakar mısın? Kayode oyunda gözüküyor. Abi bir saniye, biraz zamanınızı alacağım ama şöyle bir şey yapalım. Şöyle biraz sınırlandırdığımız zaman 75 yaptık değil mi? Aynen 75 yaptığımız zaman bakalım. Sol bek pozisyonuna ben Belçikalı oyuncu bulabilecek miyim? Pocolini var. Aa, öyle bir oyuncu tanımıyorum gibi. Jordan Lukaku ya. Şimdi gel abi. Van Damme'yi sat. Jordan Lukaku var. Jordan yazdık mı çıkar abi. Jordan Lukaku. Abi adam burada ya. Vallahi başka alternatif var mı bilmiyorum. Başka alternatif var mı bilmiyorum. Kıyaslayalım abi. Luke Shaw mu? Lukaku mu? Tabii ki de Luke Shaw. Vertonghen mi? Stones mu? Yani Stones biraz daha genç ama Vertonghen'in de hamleleri gerçekten çok çok iyi. Denayer mi? Maguire mı? Tabii ki de Maguire. Sağ bek Meunier mi? Arnold mu? Tabii ki de Arnold. Kale kısmında Pickford mı? Courtois mu? Courtois tabii ki de. Orta saha kesinlikle De Bruyne'yi kıyaslayacağım bir oyuncu yok. Youri Tielemans mı Mason Mount mu? Mason Mount. Axel Witsel mi? Declan Rice mı? Bence Declan Rice abi daha dost pozisyonunda oynuyor. Kanatları kıyaslayalım. Mertens mi?
Şimdi Sancho mu? Abi Sancho çok üst düzey bir oyuncu. Ya Mertens bilmiyorum abi. Burada eşitim. Lukaku mu Harry Kane mi? Ben Lukaku'cuyum abi. Lukaku'nun daha güçlü ve daha iyi olduğunu düşünüyorum. Son olarak Hazard mı Sterling mi? Yani Hazard şu an formsuz, o yüzden ben gene Sterling. Sterling çok formda mı? Değil ama Sterling demek istiyorum. Böyle bir değişik challenge'dı. Bu tarz değişik challenge'ların gelmesini istiyorsanız yapmanız gereken tek şey videoyu beğenip like atmak. Bir dahaki videoya kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.